Arkadaşlar merhaba. Bugün yine sayılar teorisinin güzel bir ispatıyla videoma başlıyorum. Belki de birçoğunuzun duyduğu aritmetiğin temel teoremi. Teorem, n büyük eşittir 2 için her tam sayı asalların çarpımı şeklinde çarpanların sıra değişikliği hariç tek türlü yazılır. Yani aklınıza gelebilecek her türlü sayıyı mutlaka asalların çarpımı şeklinde yazabilirsin ve bu tek türlüdür. Şimdi ispata geçelim. İspatta bizim bir n sayımıza ihtiyacımız var. N eşittir P1 çarpı P2 çarpı Pm-1 çarpı Pm. Bu ilk yazılış olsun. İkincisi de Q1 çarpı Q2 QS-1 çarpı QS. Yani n sayısı iki farklı şekilde asalların çarpımı şeklinde yazılsın. Bunu kabul edelim. Tabi burada P ve Q asal, M de S'den küçük eşit olacak. Tam tersi de olabilir. Yani M ve S birbirinden farklı da olabilir. Ve burada P1'ler küçükten büyüğe ve aynı şekilde Q'lar da küçükten büyüğe sıralanmış olsun. Şimdi burada şu sayımıza N1, şu sayımıza da N2 dersek P1 böler N2'dir. Yani Q1 çarpı Q2 çarpı nokta nokta QS. Bunu gördük değil mi? P1 sayısı, P1 asalı Q1'den S'e kadar olan sayıların hepsini böler. Bunu nereden biliyorum? Çünkü P1'i bu tarafa alırsak şöyle bir ifade kalır ki çarpım 1 tam sayıdır. Ve Q'lar asal olduğu için, P de asal olduğu için P1 QI'lere eşit. Ve Q'ların arasında tabi I birden küçük olamaz. Aynı şekilde Q1 böler N1 diyebiliriz. Burada Q1 böler P1 çarpı P2 çarpı PM. Aynı şekilde Q1 eşittir PI ve PI büyük eşittir P1'den. Buraya kadar her şey tamamsa P1'in Q1'e eşit olduğunu görmüş oluruz. Eşitliğin her iki tarafını P1 ve Q1'e böldüğümüz zaman ise N eşittir P2 çarpı PM, o da eşittir Q2 çarpı QS kalır. Ve yukarıda yaptığım bu işlem devam edilir. Yani P2 böler Q2 çarpı QS ve Q2 böler P2 çarpı nokta nokta PM. Ve bu iki eşitlikten P2 eşittir Q2 olur. Bu bölme işlemi PM'ye kadar devam eder. Yani I eşittir 1'den M'e kadar sayıları için PI eşittir QI olur. Biz başta M sayısını S'ten küçük aldık. O zaman 1 eşittir QM artı 1 çarpı QM artı 2 çarpı QS olur. Ki bu da bir çelişkidir. O zaman M eşittir S olmak zorunda. Bu da şu iki yazılışın aynı olduğunu gösterir. Böylelikle teoremin de söylediği gibi 2'den büyük her tam sayı asalların çarpımı şeklinde tek bir türlü yazılabilir. Arkadaşlar bu güzel ispatı dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok ispatın gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.